Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Buyurun oturun.
Sağ olun.
Doğrusu beni ciddiye almadığınızı düşünmüştüm.
Karar verdim, dünyanın en ünlü figüranı olacağım. Allah nasip kısmet ederse. Ne zaman başlayabilirim?
Çalıştığımız yapım şirketleri var. Bu hafta başlatırız.
Süper. Ne kadar çabuk oldu. Nasıl soracağım bilemiyorum. İlhan Bey, benim avans alma şansım var mı?
Bora ne konuşmuştuk?
Sibel, sana anlatacaklarım var. Eğer beni dinledikten sonra bir daha karşıma çıkma dersen bu gerçekten sondur. Lütfen.
Alo.
Ne haber abi?
İyi birader, çok şükür. İşte işe güce hız verdik. Yani düze çıkmamız yakındır.
Çıkalım abi, çıkalım. Çıkmak zorundayız.
Ya çıkacağız oğlum, çıkacağız, merak etme sen. Hepsi bende. Sen sadece mesleğine konsantre ol. Çünkü sen çıktıktan sonra büyük adam olacaksın. Ben de ense yapacağım, sen de bana bakacaksın.
Amin'den başka ne diyebilirim ki buna? Annem nasıl?
İyi. İyi, daha iyi. Ben İstanbul'a dönünce sana sürprizim olacak. Çok sevineceksin.
Annem taburcu oldu mu? Çıktınız mı eve?
Yok. Yok, daha değil ama o da olacak. Bak göreceksin, annemiz düzelecek.
İnşallah abi. Yiğit, ben birkaç güne dönüyorum. İşlerim bitti sayılır. Sen eminsin değil mi bak? Her şey yolunda. Aklım sende biliyorsun.
Ya yolunda bak, hemen gamlı baykuşluğa başlama sen. Bak sen bir an önce dön. Çünkü tek başıma evde buhran geçiriyorum.
İnşallah ben gelince Burhan artmaz.
Kaptan, demir alabiliriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.